Esselamu Aleyküm değerli izleyicilerimiz, İstiklal Haber Bültenimize hoş geldiniz. Bugünkü programımızda Doğu Türkistan'da neler yaşandı? Doğu Türkistan'daki anlık gelişmeleri sizler için derledik. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun.
Kaşgar'da diplomatlara gezi turu organizasyonu. Çin rejimi Doğu Türkistan'daki sistematik soykırımı uluslararası toplumdan gizlemek için Guangzhou, Chengdu, Chongqing ve diğer şehirlerde bulunan yabancı ülke konsolosluk görevlilerini organize ederek Doğu Türkistan'da gezi turu organize etti. Çin Halk Ağı'nın bildirdiğine göre Pekin yönetimi yirmi dört Nisan'da Brezilya, Kuba, Nepal, İran, Vietnam, Kamboçya, Senegal, Ekvador, Endonezya, Burma, Tayland, Uganda, Pakistan ve Türkiye gibi on dört ülke diplomatını Doğu Türkistan'ın Kaşgar kentine götürerek yedirip, içirip, gezdirip uluslararası toplumun gözünü boyamaya çalıştı. Yabancı diplomatları kadim Türk yurdu Kaşgar'da yeni inşa edilen yapay kültür turuna çıkaran otoriter rejim, Kaşgar'ın Eskişehir bölgesi, Universal Restorasyon Anıtı, Heytgah Camii ve sözde Ulusal Müzikal Köyü'nü gezdirerek Doğu Türkistan'daki dini yaşamın kültür katliamı politikasının hiç var olmadığına inanmalarını sağlamaya yönelik Doğu Türkistan halkının kültürünü koruduğunu iddia ederek sistematik soykırımı gizlemeye çalıştı. Öte yandan Türkiye'deki Çin'e yakınlığıyla bilinen ve Çin'in Ankara Başkonsolosluğu tarafından organize edilen Sabir Buğda başta yirmi kişilik heyetinde yirmi iki Nisan'da Pekin'de, yirmi dört Nisan'da Kaşgar'da organize edilen gezi turu da devam ediyor. Doğu Türkistan diasporası tarafından dışlanan Çin sevicisi Sabir Buğda ve İstanbul Safaköy'de yaşayan işletmeci Mehmet Niyaz ve diğer mankurtların Kaşgar'da İpek Pazarı, Heytgah Camii ve diğer bölgelerde çekilmiş fotoğraflarına ulaşıldı. Diasporadaki Uygurlar memleketlerinde soykırım yaşanırken zulme ortak olan devşirilmiş şahsiyetlerin sanki hiç zulüm yokmuşçasına davranışlarını reddederek lanetledi ve ciddi kınamalarda bulundu. Gözlemciler Çin'in uluslararası toplumun Doğu Türkistan'ı bağımsız bir şekilde soruşturmasını her zaman engellediğini ve bu konudaki baskı ve suçlamalarla başa çıkmak için özel olarak seçilmiş yabancı kişileri önceden hazırlanmış alanları gezdirerek ve bu tür ziyaretleri propaganda amaçlı kullanırken aslında Doğu Türkistan'daki zulmünü hiçbir zaman durdurmadığını kaydetti.
Çinli uzay teknoloji şirketlerinin cezalandırılması istendi. A B D Temsilciler Meclisi üyeleri A B D Ticaret Bakanlığı'ndan Çinli bir havacılık ve uzay teknoloji üreticisi şirketi askeri son kullanıcı listesine dahil edilmesini talep etti. Amerika'nın Sesi Vivio'nun yirmi beş Nisan bildirdiğine göre A B D Kongresi'ndeki iki cumhuriyetçi senatör geçtiğimiz günlerde A B D Ticaret Bakanlığı'nın üst düzey yetkililerine bir mektup göndererek Çin Komünist Parti güdümündeki havacılık ve uzay ekipmanı üreticisi Çinli şirketi askeri son kullanıcı listesine alınmadığından şüphelendiğini belirterek Çinli şirketin cezalandırılmasını istedi. Cumhuriyetçi Senatör Marco Rubio ve Rick Scott imzalı mektupta Çin Komünist Partisi'nin ordu ile sivillerin entegrasyonu stratejisi adı altında Çin Komünist Partisi'nin hem yasal hem de yasa dışı yollarla Çinli şirketlerden ticari uzmanlık kazanmasına olanak sağladığı, Çin rejiminin şirket ve kurumların bu rota üzerinde hassas askeri araştırma, geliştirme ve silah üretimi yapmasına izin verebileceğini, bu durum ortak araştırma ve ticaret yapan batılı şirketlerin Çin ordusuna fayda sağlayan sistemler inşa etmek veya desteklemek için kullandığı anlamına geldiği, söz konusu hava ve teknoloji üreticisi şirketin Çin Komünist Partisi'ne bağlılığı ve üstelik diğer A B D'li havacılık şirketleriyle yakın ilişkileri bulunduğu göz önünde bulundurulduğunda Amerika'nın ulusal ve ekonomik güvenliğine büyük zarar veren güvenlik açıkları oluşturduğunun altı çiziliyor. Ayrıca Çin'in ordu ile sivillerin entegrasyonu stratejisinin Çin'in devlete ait kuruluşları, özel şirketleri, üniversiteleri ve araştırma programları arasındaki çizgileri kasıtlı olarak bulanıklaştıran ileri teknoloji ve uzmanlık edinerek Çin ordusunu modernize etmeyi amaçladığını vurgulayan senatörler ayrıca bu hamlenin A B D'nin gücünü zayıflatma girişimi olduğunu ve bu sektörlerdeki Çinli şirketlerin yasaklanması gerektiğini belirtti. Çin medyası Cumhurbaşkanı Erdoğan'a kalp krizi geçirtti. Çin Küresel Televizyon Ağı C G T N yirmi altı Nisan Twitter hesabında yaptığı iki paylaşımda Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın katıldığı bir televizyon programı sırasında kalp krizi geçirdiğini ve ailesinin hastaneye çağrıldığını iddia etti. Kuruluş daha sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sağlık durumuyla ilgili önceki haberlerin doğrulanmadığını belirterek yalan haberlerini sildi. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Fahrettin Altun, Sayın Erdoğan'ın sağlığı hakkında ortaya atılan mesnetsiz iddiaları kesin olarak reddederek Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Akkuyu Nükleer Santrali'nin açılışına video konferans yoluyla katılacağını duyurmuştu.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sağlığına ilişkin aralarında Çin medyası S G T N Amerika'nın da olduğu bazı hesaplarda yer alan iddiaların ekran görüntülerini paylaşan Altun, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın sağlığı hakkında ortaya atılan bu mesnetsiz iddiaları kesin olarak reddediyoruz ifadelerini kullanmıştı. Çin Küresel Televizyon Ağı'nın A B D'deki yayın kuruluşunun tepkiye yol açan sosyal medya paylaşımının ardından Çin Dışişleri Sözcüsü yapılan yalan haberlerle ilgili açıklama yaparak Türkiye'deki seçimlerin ülkenin iç işi olduğunu, Çin'in karışmaya veya müdahale etmeye niyetinin olmadığını belirtti. Çin Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Mao Ning, Pekin'de düzenlenen olağan basın toplantısında S G T N Amerika'nın Twitter'da Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın sağlık durumuna ilişkin yalan yanlış bilgiler içeren paylaşımıyla ilgili açıklama yapmak zorunda kaldı. Anadolu Haber Ajansı muhabirinin yayın kuruluşunun kaynak belirtmeden yaptığı paylaşımların daha sonra kaldırıldığını fakat düzeltilmediğini, neticede sosyal medyada başka medya kuruluşları ve küresel hesaplarda yayıldığını hatırlatması üzerine sözcü Mao, bahsettiğiniz olayın ayrıntılarını bilmiyorum ama şunu söylememe izin verin. Türkiye Çin'in dostudur. Çin ülkelerin iç işlerine karışılmasına daima karşıdır. Seçimler Türkiye'nin iç işidir. Çin buna karışmayacak ve müdahale etmeyecektir dedi.
Efendim bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.